Günaydın anneciğim. Sen bugün on dokuz aylık oldun, tamam mı? Babanın sana sürprizi var. Hadi gel sana sürprizi göstereyim. Gel. Gel bakalım. Tepkin ne olacak sürprize? Gel, gel. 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 Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel bak gel. Sürpriz! Baba sana neler almış? Bana bak. Sevindin mi? <laughs> Çok mu sevindin? Evet baba. Baba. <laughs> Ay çok mu sevindin?